Şimdi ümmetin bir de yatağında şehit olanlar var. O şehitliği kazandıracak da ameller var. O Risale'yi de bir an evvel çıkartmak da lazım. Böyle bir en az bir 25-30 şey hatırımda var da hadis-i şerif. Şunu amel eden, şunu okuyan, mesela bir tanesini söyleyeyim. Bir tanesi nedir? Levenzelna. Haşr suresinin son ayetlerini sabah namazından sonra veya imsaktan sonra da olabilir. Sabah namazından sonra şartı yok. Sabah diyor. Sabah dediği zaman namazdan sonra şartı yok. Ezkar birinci cilt, ikinci cilt, şimdi gelecek üçüncü cilt. İnşallah bütün bu da sırayla gidiyor. Ama burada anlamamız gereken nedir? Her kim sabahladığı zaman şunu okursa, akşama çıktığı zaman şunu okursa, buyurulanlarda sabah namazından sonra ile akşam namazından sonra şartı yok. Sabah namazından akşam namazından sonra okursa haydi haydi zaten sabah akşam olmuştur. Ama imsak olduğu zaman sabah giriyor. Dolayısıyla Seyyidül İstiğfar okuyoruz. Allahümme ente Rabbi. Bunu biliyorsunuz okumayanın, bunu okumayanın nokta nokta doldurun. Yani ben boş bıraktım. Doldurun. Keyfinize göre doldurun. Bunu okumayanın aklı kesin yok da. Yani bunu okuyana Resulullah <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem yemin etmiş ki o gün ölürse cennete girecek. Bu adam cennete girmenin ne kadar lazım olduğuna, cennette girmeyenin cehenneme düşeceğine iman ediyorsa, zerre kadar imanı olup da, ya zerre kadar imanı olup da namaz kılmıyor adam. Şimdi namaz kılmayana ne diyeceksin dersin hoca efendi. Ya zaten kitaplarda namaz kılmayan diye bir şey yok. Çünkü Müslüman, namaz kılmayan Müslüman yok çünkü. Namaz kılmayan Müslüman, namaz kılmayan bir Müslüman kitapta yeri yok. Kitapta yeri olmayanı ben sana ne anlatayım? Kitapta yeri yok adamın. Böyle bir Müslüman tarifi kitapta yok. Namaz kılmayan. Farz namazları konuşuyorum. Böyle yok böyle bir şey. Namazsızlar. Çok zor, durumları zor. Çok. Her zaman bunu söylemek lazım. Ve men lem yuhafiz aleyha. Kim namaza devam etmez? Beş vakit farzlar. Tabi burada kastedilen farzlardır. Farzlardır. Bunu muhafaza etmeyen, vaktini kaçıran, kazaya bırakan, hele ki iş kılmayan, lem yekun lehu nuran. Onun ne kalbinde, ne evinde, ne mezarında, ne mahşerde hiçbir nur verilmeyecek. Ve la burhanı. Burhan, hüccet, delil. Çünkü melekler soracak Rabbin kim? Sen delil getirmen lazım imanına. Namaz yoksa delilin de olmayacak. Ve la necaten, kurtuluş da olmayacak. Ve yarın ahirette cehennemde olacağı kesin de cehennemdeki komşuları kim olacak?
Şimdi bir cehennemde tabakalar var. Sadece Müslümanlar yanıyor. Orada hiç gavur yok. O tabakalar kaç sene azapla dolacak? 7000 seneye kadar. 7000 seneden sonra o tabaka boşalacak. Çünkü 7000 seneden sonra Müslüman olanlardan cehennemde yanan kalmayacak. Cezaları 7000 seneye kadar sürenler olacak. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin beyanı bu yöndedir. Efendi Hazretlerimiz bunu defaatle anlatırdı. O zaman demek ki cehennemde de bir komşuluk diye bir durum var. Cehennemde komşun kim olacak? İşte illaki ya içkici olacak, ya kumarcı olacak, ya fuhuşçu olacak, ya eşcinsel olacak, ya zurnacı olacak, ya da bir şey olacak yani. Cehennemde de bazı hafızlardan, hocalardan da olacak tabii. Bazı değil, bayağı. Bayağı hafız hoca olacak. Tabii. Çünkü ne buyuruyor hadis-i şerifte? Ez-zebaniyetu esra'u ila fesekati hameletil Kur'an. Minel küffar. Yani zebaniler mahşerden adamı tutup cehenneme atmak için koşacaklar. En fazla kime doğru koşacaklar diyor? Kafirlerden önce Kur'an'ı taşıyan hafız ve hocaların fasıklarına daha önce koşacaklar. Ama tabii bazıları bunlar kafir olmuş, mürtet olmuş, dinsiz olmuş zannetmesin. Bunlar okudukları Kur'an'la, ezberledikleri Kur'an'la, bildikleri fıkıhla amel etmemişler. İnsanlara emri maruf yapmışlar, tersini yapmışlar, kötülükten ne etmişler, o kötülükleri işlemişler. Bunlar onlar. Ama bunlar kafir olmamışlar. Peki niye müşrikler orada min abedetil evsan? Unuttum şimdi he. İlerisi neydi? Puta tapanlardan önce. Esra'u ila fesekati hameletil Kur'an min abedetil evsan. Puta tapanlardan önce kime gidecekler, saldıracaklar? Kur'an hamili olan hafız, alim, fıkıhçıların fasıklarına dalacaklar. O nedendir diyor, şerhlerde alimler beyan etmişler. Çünkü onların bir an önce temizlenmesi ve günahlarının cezasını çekerek, yanarak, kavrularak, temizlenerek, çünkü onlar cennete çıkacaklar. Puta tapanlar hiç cennete çıkamayacaklar. Onlar ebedi cehennemde kalacaklar. Onun için. Ama en evvel onlara koşacaklar. Demek onlar cehenneme girecekler. Hafızlıkları, alimlikleri onları cehenneme girmekten kurtaramayacak.
Kafir olmadıkları için yanacaklar, çıkacaklar. Şimdi demek ki cehennemde de komşuluklar var. Ama diyor kim beş vakit namaza devam etmezse bunun cehenneme girmesi kaçınılmaz. Kaçınılmaz yani. Okuduğumuz ayet hadisler böyle söylüyor kardeşim. Ben sana özel şey çıkaramam. Ama ben çok iyi niyetliyim. Ben ne yapayım? Ben çok merhametliyim. Allah da sana merhamet etsin. Ben ne yapayım? Ben sana ayet hadisi okumak zorundayım. Kendime göre bir şey oraya yorum katamam. Hiçbir gördüğüm ayette hadiste bu kadar kitap okumuşum. Asla namazsız cennete direkt gider diye bir şey yok. Mutlaka cehenneme gider. O cehenneme giderse de ne kadar kalır ben onu bilmem. En büyük tehlikesi de imanlı ölebilir mi? Son nefeste imansız ölürse o zaten hiç daha cennet yüzü göremez. O ayrı bir şey. Çünkü Allah kızdırdı. 5 kere çağırıyor, 5 kere gelmiyor. 5 kere çağırıyor, 5 kere gelmiyor. 60 sene, 70 sene, 80 sene. Her gün 5 kere çağırıyor, 5 kere gelmiyor. Bu ne ya? Sen dünyada gibi amirine yap bakalım öyle. Sende hiçbir hakkı olmayan adam hasbelkader orada yönetici olmuş. Sen ne yapar ya? Eline bir fırsat geçince. Mevla bu kadar merhamet ediyor kardeşim. Daha ne yapsın? Her imkanı vermiş. Vaazları göndermiş. Tebliğleri yaptırmış. Abdestine su vermiş. AKS'dekiler su bulamıyor ya. Su bulamıyor ya. Abdest alacak su bulamıyor. Taharetlenecek su bulamıyor. İçecek su bulamıyor. Deniz suyuyla, tuzlu sularla kalmışlar. Su bulamıyor ya. Senin yatağının başında musluklar, bir musluktan sıcak akıyor, bir musluktan soğuk akıyor. Hepimiz kral olmuşuz ya. Eskiden ilk kombiler çıktığı zaman 40 sene, 50 sene falan evvel bizim eve misafir gelirdiler. Ondan sonra aa sıcak su var derdiler. 40-45 sene evvel. Ama İsmet abi vardı rahmetullahi aleyh efendim, sen iyi ihvanlarından. Ondan sonra misafir getirdim onu. Onu çok gezdirirdim ben. Ama olduğu için men kâde âmâ arba'ine hatvaten vecebet lehul cenne, amayı 40 adım götürürse cennete girmesi kesinleşir. Bu hadisten dolayı hep onu böyle hususi, adamın da gitmesi yok, hadi biraz gezelim diyorum. Adam da ya mübarek. Ya dedim 40 adım olsun. Sayıyorduk öyle. <laughs> Ondan sonra bazı bakkala götür beni diyordu. Götürüyordum onu. İsmail'in karşısında bakkal vardı. Öyle 40 adım attırıyordum ona. Eve getirdim onu. Kumrul'da o zaman o şeyler var ya, par yapıyordu böyle. Suyu açınca har yapıyordu kombi. Ondan sonra aa dedi sıcak su var ya. Musluktan sıcak su akınca çok sevindi yani. Öyle sıcak su herkesin evinde yok o zaman.
Şimdi herkesin evinde yatağın, yastığın yanında musluk. Bir musluk sıcak akıyor. Bir musluk akıyor. Adam da abdest almıyor, kalkıp namaz kılmıyor. Gazze'deki de orada bir yudum su yüzüne sürecek su bulamıyor. Ya Allah senin belanı vermez mi ya? Allah senin belanı vermez mi ya? Sen daha ne kadar zannediyorsun ki böyle yiyeceğim, içeceğim, yatacağım, çaylar, meyveler, ondan sonra çerezler, bilmem neler, diziler, filmler, maçlar, haçlar, ondan sonra da akşamı kılmadan, yatsıyı kılmadan yan gel yatmalar. Filistin Gazze kanı ağlarken. Allah sana sormayacak mı bu suyu ya? Allah sana sormayacak mı bu ekmeği, bu meyveyi ya? İnsan nasıl korkmuyor insan ya? Namaz kılmama nasıl korkmuyor? Nasıl yatabiliyor ya? Yatsıyı kılmadan yatabilene nasıl? Felâ nâmet. Aynuhu diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Yatsıyı kılmadan uyuyanın gözüne uyku girmesin diyor. Gözüne uyku girmesin diyor. Ne beddua ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedduası gibi. Dört halifemin sünneti benim sünnetimdir buyuruyor. Onların sözü benim sözümdür buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendimiz ne kadar anlatıyor ya. Yerime imam koyacağım, odunları toplatacağım, sonra ben gidip cemaattan geri kalanların evlerini yakacağım. Vallahi buna azmettim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şu, tabi hadisi okuyoruz. Biz de mana veriyoruz ama Efendi Hazretleri'nin çıkarımları, yani ayete hadiste Allah'ın ona ilham ettiği ilimler tabii kimsede yoktu. O öyle bir ayetten bir mana çıkarırdı ki Allah Allah. O güne güncele göre çok. Mesela bu hadisi okurdu ne derdi? Namaz kılmayan değil, cemaatsız kılan, evde kılan, evde cemaatsız kılan öyle bir evde duruyor ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem o evi içindekilerle beraber, siz çıkın da evi yakayım değil, içindekilerle beraber yakmak istediğine yemin etmiştir. Yemin etmiştir. Yani yapmış mıdır bunu? Yapmamıştır. Ne anlatmak istemiştir derdi? Ne buyurmak istiyor derdi Efendi Hazretlerimiz? İşte buyururdu ki, sen manen yanmış bir evdesin. Senin evin bil ki cemaatsız kıldın. Kıldığı halde cemaatsız kıldığın için yanmış, yakılmış, yıkılmış, bitmiş, enkaza dönmüş bir ev ne? Senin evinin maneviyatı aynıdır. Senin evinde daha bereket olur mu? Huzur olur mu? Cemaatsız kılan böyleyse, hiç kılmadan yatsıyı yatıyor. Aman ya Rabbel alem. Bir de evleniyorlar, karı koca oluyorlar. Kadın kılıyor, adam kılmıyor. Aynı yatakta yatıyor.
Ona lanet yağıyor. Buna rahmet yağar da ne kadar yağar? Oradan yani bir yatakta yattığın insana lanet yağıyorsa sen de huzur olur mu ya? Sen de mutluluk olur mu ya? Namaz kılmayan karı koca olur mu ya? Namaz kılmayanla bir yatakta, bir odada, bir evde değil, bir köyde durulur mu ya? Bir sitede durulur mu ya? Siz bir bilseniz namazsızlığı. Benim okuduklarımı okusaydınız, bakın o kitaba sahip çıkın. Namaz kılmayanların iki cihanda başlarına gelecek belalar diye bir sohbetimden bir kitap hazırlanmıştı. Epey sene evvel. Değil mi? Adı öyleydi sanki. He. Şu kitabı alıp okusa, karısına okusa, oğluna okusa, kızına okusa, zerre kadar imanı varsa, hiç o namaz kılmadan bir vakit geçirebilir mi? Hemen abdest alır. Başlar, geçmiş namazlarında da kazaya niyet eder. Hemen hesabını da yapar. Ölmeden evvel kazalarımı bitireyim. Çünkü aksi takdirde ne olacak? Cehenneme gidecek.